Herkese merhaba arkadaşlar. Aşk Sensin kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni paylaşımlarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Sizler için yakışıklı oyuncumuz Çağlar Ertuğrul ve Deniz Baysal'dan özel fotoğraflar, kareler, muhteşem görüntülerinden, eğlenceli karelerinden kanalımda paylaşmaya devam ediyorum. Sizler de en son haberlerden anında ve ilk haberdar olmak istiyorsanız kanalımı izlemede kalabilirsiniz. Kanala abone olup diğer videolarımı da beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Kanalımı izlemede kalın. Hoşça kalın.